Sala Yayıncılık'tan Soner Gökten, Doğru Borsa kitabı Yüksel, Doğru Borsa nedir? Harun Adaş, müthiş bir borsa kitabı. Burak Özdoğan'ın
Remzi Üstad, evet, hareket başladı.
Bir kere şunu söyleyelim. Şimdi niye bunu söylüyorum?
Müthiş bir borsa kitabı.
Çıkarsa müthiş olur. Her tarafın finansal okuryazarlığı çok düşük.
Oh oh oh. Nereye gitti para?
Yarın verecekler.
Bana para ver.
Yarın verecekler.
Finansal okuryazarlığın doğru adresi Doğru Borsa kitabı.
Benim motorumda biri gaza basıyor.
Şimdi bu ne demek? Kaç kelime daha diyeceğim.
Müthiş bir borsa kitabı diyorum.
Ama bu konu önemli. Bu
Eşten eşe hareket başladı.
Karıncalar,
konuyu lütfen tartışalım.
Evet. Şimdi elimden geleni yapmaya çalışayım.
Finansal okuryazarlığın doğru adresi Karıncalar TV'ye hoş geldiniz. Bugün karınca gündeminde, Türkiye'nin aslında gündemi de biz karıncalar olarak da bunu gündemimize aldık. Aslında bir süredir bu bizim gündemimizdeydi. Özellikle Soner Hoca'nın gündeme getirdiği çok ilginç bir konu. Tabii ki konut piyasası. Hani Türklerin bir özelliği vardır. Dünyada mekan, ahirette iman. Yani bu kadar düşünebiliyor musunuz? Hayatımıza girmiş olan bir konut sektörüyle ilgili aslında çok ciddi bir sorun yaşıyoruz. Bunu ilk Soner Hocam hem videolarında hem yazılarında bahsetmişti. Sektörde yaşanan sorunu ve önümüzdeki dönemde neler olabileceğini. Bugün konut rakamları geldi ve bu konut rakamları Soner Hocam tebrik ediyorum. Sizi bir kez daha haklı çıkarttı. Konut piyasası, konut satışları Türkiye'de bir önceki yıla göre %20 düşmüştü. Tabii burada enteresan noktalar var. Bunlardan bir tanesi de ipotekli, yani banka kredisiyle alınan konut sayısında hızlı bir düşüş var. %68'e varan bir oranda. Aynı oranda yabancıya da artık düşüş, satışlarda büyük bir düşüş var. Bu rakamlar neyi ifade ediyor? Bu rakamlar son 10 yılın en kötü yılı olarak geçiyor. En kötü Kasım olarak. Aslında rakamlara baktığımız zaman 2021 Kasım ayı çok enteresan bir aydı. Neden 2021'e bakmamız gerekiyor? Çünkü 2021 yılı Kasım-Ekim ayında, Eylül'ünde dahası Merkez Bankası faiz indirmeye başladı. Yani tarihinin, Türk tarihinin, Türk finans tarihinin en maliyetli, en ağır bir deneyi yapıldı Türkiye üzerinde. Neydi? Bu NAS deneyiydi. Yani faizin enflasyona neden olduğu düşünülerek faiz indirimine gidildi. İşte Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'da bir bakıyoruz ki konut satışı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Çünkü bankalar, özellikle kamu bankaları konut piyasasını harekete geçirdi. Düşük faizde ki %70'e, 0.70'e kadar aylık düşmüştü faizler ve bir daha o rakamları görmedik. Ancak şu 2023 yılı içerisinde de tabiri caizse konutçuların iki yakası bir araya gelmedi. Evet hocam, çok uzattım ama biraz bilgi vermem gerekiyordu bir aydınlatma amacıyla. Şimdi sizin beğendiğim bir yönünüz var hocam. Hep işaretleri bize önceden okumamızı, anlamamızı öğretiyorsunuz. İşaretleri doğru okursak doğru sonuca varırız. Ne diyorsunuz hocam? Konut piyasasındaki bugün gelen rakamlara baktığımız zaman gerçekten konut piyasasında bir çöküş var diyebilir miyiz? Yoksa bu son derece normal mi?
Başkanım öncelikle bunu birlikte yapıyoruz gerçekten. Ve sadece konut değil her şeyde de haklı çıkıyoruz. Tabii ilk söylediğimizde de tepki çekiyoruz ama biz bildiğimizi söylemek zorundayız. Ya 6 ay önce dedik bunları, 6 ay önce dedik. Konutun reel fiyatları azalacak, konut satışı dibe vuracak. Faiz arttığı sürece konut yatırım aracı olmaktan çıkacak dedik. Bakın yatırım aracı olmaktan çıkacak dedik. Şimdi başkanım birkaç şey söyleyeyim. Bunları zaten söyledik. Bugün fazlasıyla kişi konuşuyor. <clears throat> Fazlasıyla kişi konuşuyor. <clears throat> Biz her zaman olduğu gibi <clears throat> geriden gelenlerin konuştuklarını konuşmayalım da izin verirseniz gene ileriyi konuşalım. Yani gene ne olacağı bakalım ama şunları söyleyelim. Bakın birkaç tane ayrım var. Şimdi ben <clears throat> bugün bir tweet attım. Dedim ki bu konutta rekor düşüşten sonra kira fiyatları aşırı ucuz.
Hocam o benim ayrı bir sorum. O konuya ayrıca gireceğiz hocam.
Tamam. O zaman oraya gelmeden şunu söyleyeyim. Konut yatırım aracı olmaktan çıktı. En azından 2024-25 buna gebe. Yani bu ne demek? Artık para kazanmak için konut alımı yok. A plus'ları bilmem, lüks konutları. Siz demin çok önemli bir şey dediniz. Ben burada herkese diyorum. Devlet merceğini de diyorum. Bence Mehmet Şimşek de bunun farkında. Farkında. Ve bir parantezle bir şey söyleyeceğim biraz. Herkes de dinlesin. Bakın kredili konut alımı çok azaldı değil mi başkanım? Kredili konut alımı. Nakit alımı biliyor muyuz? Hala bilmiyoruz. Nakit alımı tırnak içinde birçok kulvarda değerlendirebilirsiniz ama devlet açısından nakit alım vergiden kaçınma sistemidir. Buradan herkese söylüyorum. Mehmet Şimşek bu piyasaya müdahale etmek istiyorsa getireceği tek bir madde, tek bir yasa var.
Gayrimenkulün rayiç değerleme raporundan satış. Aman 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 aman. Büyük bir şey.
Nasıl hocam? Biraz açabilir misiniz bunu? Bu ilginç konu.
Açalım. Belediye rayici mesela nedir? Mesela bugün 10 milyonluk evde ben size söyleyeyim, belediye rayici maksimum 1 milyon liradır başkan. 10 milyonluk evde 1 milyon. Dolayısıyla tapuda alım satım kaçtan yapılıyor? Önceden 1 milyon 100 bine satılmışsa siz diyorsunuz ki 1 milyon 150 bine satıldı. Gerisi nereden dönüyor alım satımın? Nakit dönüyor. Mehmet Şimşek modern bir insan. Piyasayı biliyor. Avrupa, Amerika görmüş. Şimdi bu dediklerim hani diyorlar ki bakan bunu görmüş olabilir mi? Mehmet Şimşek iyi bir bakan. Liyakatli bir bakan. Bunları görmeyen bakanlar olabilir miydi? <laughs> Kesinlikle olabilirdi bak. Görse bile umrunda olmayan bakanlar olabilirdi. Altını çiziyorum bakın, umrunda olmayan. Şöyle bir kanun gelebilir. 2024'te. Ben tahmin ediyorum. Geleceğini düşünüyorum. Yani akşam gece yatıyorum başkanım. Yani rüyamda böyle bir şey gelebilir diyorum. Siz konut satacaksınız. Değerleme raporu isteyebilir vergi dairesi. Herkes hazırlıklı olsun. Herkes hazırlıklı olsun. Yani
Yani ben evimi satacaksam bir değerleme şirketine gideceğim. O bir fiyat belirleyecek. Ben onun altı dahi versem o fiyat üzerinden vergilendireceğim. Doğru mu hocam?
aynen öyle. Yani
Mesela ben 5 milyonluk evimi 3 milyona sattığım zaman devlet diyecek ki siz o senin bileceğin iş, buranın değeri bu, bana bunun üzerinden de vergi vermen gerekiyor.
aynen öyle. Bence bu geliyor. Koştura koştura geliyor. Gelmesi de lazım. Şimdi iki noktada gelmesi lazım. Birincisi, kayıt dışı muazzam bir para dönüyor gayrimenkul sektöründe. Bakın kara para bile aklanıyor olabilir. Dikkatinizi çekerim. Kara para bile.
Hocam burada şu soruyu soracağım. Kara para dediniz de halen daha bugün 100 binin altında bir konut satışı var. 90 binlerde. Ciddi anlamda bir nakit satın alma var. Peki bunu evet, bunu kim alıyor hocam?
Niye?
Yani ben banka kredisiyle alamazken ki geçmiş yılların istatistiğine baktığımız zaman Türkiye'de her iki konuttan biri krediyle alınıyordu.
<laughs> Niye yani?
Banka kredisiyle alınıyordu. Ancak bugün bu yok. Peki bu nakiti kim buluyor? 10 milyon, 15 milyon, 5 milyon da bu evleri alıyor hocam. Yani Türkiye'de gerçekten halkta bu para var mı hocam?
Şimdi başkanım bakın iki tane noktaya bakalım. Birincisi Türkiye'de şu an nakdi nereden buldun yasası yok. Yani kimse size şunu soramaz. 100 milyon nereden buldun arkadaş? Bir kere herkes bunu bilsin. Böyle bir yasa yok. Soramaz abi. Buldum ya. Soramaz. Şimdi ikincisi, bunu soramazsa işte nakit gayrimenkul alımı fazla olur. Fazla olur.
Bir dakika hocam, soramazlar diyorsunuz ama ben bugün bankaya 10 milyon götürdüğüm zaman banka benden bu paranın izahını istiyor.
İzahını istiyor. Peki hukuku çalıştıralım.
Evet.
En fazla kabul etmez paranızı.
Ha, o yönden anladım hocam. Devam edin lütfen.
Uyum departmanı en fazla kabul etmez. Kabul etmeyeceğini de hiç zannetmiyorum. Bakın. <laughs> Hiç zannetmiyorum. Ama nereden buldun yok ki. Ya öyle bir şey yok ki. Şimdi ikinci noktaya gelelim. İkinci noktaya. Şimdi gayrimenkul yatırım aracı olmaktan çıktı. Faizler çok yüksek. Yani bu ne demek? Çok basit anlatalım. 20 milyonunuz var. Bugün gayrimenkul mü alırsınız? %50 faizle mevduatı mı koyarsınız başka? %50 faizle ben mevduata koyarım. Bir sene sonra 10 milyon para verir bana bu sistem. Hala ama bakın bu durumda hala gayrimenkul alım satımı oluyor nakit. O zaman bir soru işareti koyacaksınız oraya. Oraya bir soru işareti koyacaksınız.
Peki hocam 185 milyon insanın yaşadığı, yaklaşık 7-8 milyon göçmenin yaşadığı, işte Rusya'dan, Ukrayna'dan savaş nedeniyle gelen belirli bir kesimin yaşadığı bir ülkede 100 bin konut satışı normal değil mi hocam? Bunun 100 binin, 10 bini, 15 binin nakit alınması normal olağan değil mi hocam? Ya da hayatın olağan akışına aykırı mı? Bu Amerika'da olur mu?
Bence aykırı olmaz.
Bu İngiltere'de olur mu hocam? Olmaz, evet.
Olmaz. Avrupa'da da olmaz. Nakitsiz hiçbir şey alamazsınız Avrupa'da. Alamazsınız. Böyle bir şey yok. Ve bence şu anda ekonomi yönetimi bunun farkında. Ve ekonomi yönetimi diyecek ki bir anda zaten nereden buldun yasası gelemez. Bunları bankaya koyun diyemezler. En mantıklı gelen bana 2024'te şöyle bir kanun. Kardeşim, evini satacaksan veya alacaksan bu bir değerleme raporu üstüne yapılacak. Ben belediye raişeni görmezden geleceğim. Vergini de bunun üstüne ödeyeceksin. Yapmamız mı lazım? Kesinlikle yapmamız lazım. Bu vergi nereye yansıyacak onu da söyleyeyim. A plus gayrimenkul fiyatlarına yansıyacak. Yani fiyatın üstüne.
A plus nedir hocam? A plus gayrimenkul nedir?
Lüks.
Lüks konut.
Havuzu tesis, marka konut.
Markalı konut. Markalı.
Şimdi zaten sizin nakit alım satım orada oluyor başkanım.
Orta halli de olmuyor. Ona birazdan geleceğiz. Orada öyle bir şey yok. Şimdi orada konutlar bekliyor. Amcalar sevindiler. Konutlar artıyor falan diye. Satamıyorlar şu an. Satamayacaklar da. Çok açık söylüyorum. Satamayacaklar. Hatta belli noktalarda ev satmayı düşünenler en az 7 ay bekleyecek bakın. En iyi ihtimalle 7 ay. Hani 2024 6. ayda faizler tapa gelecek deniyor ya. Onu varsayarsak en az 7 ay aralığı da sayarsak şu an bekleyecekler. Ölü bitik. Benim <clears throat> ciddi etik emlakçı arkadaşlarım var. Etik altını çiziyorum. Yani militan değil. Yani biz bunu dediğimizde Türkiye'de emlak fiyatları düşmez bilmem ne falan. O çete değil.
Zaten emlakçılar bizi bayağı topa tuttular.
Gerçekten. Evet.
Bazı emlakçılar, evet.
<chuckles> Evet. Mesela ne yapacaksın diyorum. Aradım ben o gün. 3 ay tatile gideceğim diyor. Yok diyor yani. Yok, gerçekten yok başkanım. Olmaz. Yani şu anda gayrimenkul çok doğru bir politikayla yatırım aracından çıktı. Nominal fiyatı düşmez ama artmaz. Reel olarak ciddi düşer.
Peki. Evet, şimdi can alıcı soruyu sorayım hocam. Buradan şunu gördük özetle. Siz diyorsunuz ki gayrimenkul için 2024'ün en azından son çeyreğine kadar piyasada işler iyi olmayacak. Peki hocam, konutlar satılmıyor ise ev sahipleri, işte orada sizin tweetinize geleceğim ve o tweetiniz aslında başka uzmanlar tarafından da daha sonra dile getirildi. Bu kiraları olumlu etkileyecek bir etken mi hocam? Bunu da bize bir izah eder misiniz? Yani özellikle kiralarda bir düşüş bekliyor musunuz?
Şimdi gene şöyle ayıracağım. Parası olan adam için, yani <clears throat> parası olan adam kim? Sermayesi olan adam diyelim. Bu daha doğru bir kelime başkanım. Sermayesi olan adam için gayrimenkuller birer yatırım aracı. Akıllı sermayedar kiraya da vermez, altını çiziyorum. Kiraya da vermez, bunu tutar. Yani 7 ay bekler. İskontolu vermez. Lakin bunlar hangi insanlar için geçerli? Gayrimenkulü yatırım amacıyla alan insanlar için geçerli. Çünkü
Ama soluğu olan insanlar için belirli bir soluğu olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Soluğu olan insanlar için geçerli. Yani %25 kira artış limitini bütün hukuki sistem kiracı lehine çalışıyorsa onu göze almayacak insanlar ve rahat insanlar, yani <chuckles> sermayesi olan, soluğu olan, nefesi olan, çocuğunu okula göndermek için gayrimenkulü kiraya vermeye ihtiyacı olmayan, satmaya ihtiyacı olmayan insanlar bunları tutacak. Hangi gayrimenkuller bunlar? Gene A plus gayrimenkuller bakın. Boş duracak bunlar. Ya beyaz pencereler göreceğiz.
Ama diğerleri için iş öyle değil. Şimdi satamıyor. Lüks olmayan, lüksün altı konutları. O fiyatlar gelmiyor. Aidat var. Binada aidat var. Bari boş kalmasın diyecek. Şimdi bu
Yakıt masrafını özellikle merkezi sistemde ben ödemeyeyim diyecek.
aynen boş kalsın.
Aidatını ödemeyeyim.
Ben açıkçası önümüzdeki 3 ayda kiralar çok ciddi bir iniş bekliyorum. Bakın çok ciddi bir iniş bekliyorum. Seviniyorum da. Niye seviniyorum? Ya bunu açık söyleyeyim ya. Türkiye'de konut ağları var başkanım. Konut ağaları benim de tanıdığım. Hiçbir iş yapmaz bunlar bakın. Hiçbir iş yapmaz. Bunlara babasından arsa kalmıştır. Üstüne imar çıkmıştır. Adam
Müteahhite vermiştir. 100 dairenin 50'sini almıştır.
100 dairesi vardır.
Evet.
Adam ondan kira alır, bir avukat tutar. Kiralarla da gider gayrimenkul alır. Bunlar ekonominin en kötü canavarlarıdır biliyor musunuz? Bunlar bir ülkeye en fazla zarar veren insanlardır. Ya ben buradan Sayın Mehmet Şimşek'e söylüyorum. Bunların gırtlağına yapışsın. %50'lere 60'lara kadar vergi alsın. Böyle bir hayat yok ya. Eskiden derebeyleri vardı ya. Bunlar da şimdinin konut ağaları. Bunların ekonomiye zındık kadar faydası olmadığı gibi. Bakın. Zındık kadar faydası olmadığı gibi. Bunlar bir de kiralarla ev alıyorlar hala ya. Çünkü adam bunu öğrenmiş. Adamda başka hiçbir zeka yok. Hiçbir zeka yok. Tapu olsun kirayı verelim. Tapu olsun kirayı verelim. Başka bir ülkede olsa, gelişmiş ülkede bunların ümüğüne basarlar biliyor musunuz?
Ya da git gayrimenkul yatırım ortaklığı ol derler.
<laughs> Zaten olur. Halka arz olsunlar daha iyi. Türker yazdı ya, benim köyümde bir arsa var. Onu da bir gün konuşuruz. Arsa var, proje tijim yapsın diye. Yani o yüzden ben seviniyorum. Ya insanın oturacak evi olur. Gelişmiş medeni ekonomilerde insanın sadece oturacak evi olur başka.
Peki hocam son soru, çok da uzatmak istemiyorum. Bir öğretmen, bir doktor, bir polis, bir hemşire ya da emekli demiyorum çünkü emeklinin hiç şansı yok bu sistemde bir konut sahibi olmasının. Bu söylediğim belirli bir kesim, orta gelir diyelim, orta gelir grubu, konuta erişebilirliği şu an için yok.
Kaldıysa.
Bu kesim konuta sizce ne zaman erişecek hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Büyük bir spread, yani fark açıldı gene. Çok yanlış bir politika izledik. Muhtemelen 2024'ün her şeyi giderse başkanım. Her şeyi giderse. Sinyaller de biraz öyle geliyor. Hani FED'den duyduk. Çünkü ciddi şekilde enflasyonun gazını aldıklarını gördük. Avrupa'dan da duyduk. Yani inşallah her şey Türkiye'nin istediği gibi gider. Her şeyi giderse <coughs> 2024'ün altında 7. ayında faiz tapa gelecek. Bugün işte bir manşet vardı. Merkez Bankası'nda rekor rezerv. Ben de bir tweet attım, dedim ki buna rekor demeyelim, yerine koyma diyelim. <laughs> Daha yol var dedim. Hani daha doldurmaları gereken bir rezerv var. Her şeyi giderse ve sonra gene biz bu paraya, tefeci parası bakın. Bizim dövize ihtiyacımız var. Bu para gelecek ve karşılığında bir para vereceğiz onlara. Bedava gelmez. Kimse şunu demesin ya, ben görüyorum medyada vurkaççı fonlar geldi falan. Kardeşim tabii ki vurkaççı fonlar geldi. Yani para ihtiyacı olana para veriyorsan kaşına gözüne güzelliğine mi vereceksin? Küresel normal üstü getiri elde etmek için vereceksin. Bizim de dövize ihtiyacımız var. Sorun o döviz için ödeyeceğimiz bedel değil. Dövizi alıp ne yapacağımız. Bakın. Dövizi alıp ne yapacağımız. O dövizi alır güzel yerlere harcamaya başlarsak. Güzel yerler ne? İşte eğitim, doktorlarımız, entelektüelite, kültür, bunlara harcamaya başlarsak.
O zaman konut sahibi olabilirler diyorsunuz.
O zaman olabilirler. Ama
O zaman 2024 kapalı diyoruz. Dükkan kapalı.
kapalı. Yani zaten şu andakiler olamaz. Artık oyun çocuklarımız için. Yani soru şu.
Çocuklar. Peki, evet.
Çocuklarımız konut sahibi olabilecek mi? Soru bu.
Peki hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Benim bugün 3 milyon ya da 5 milyon param var. Bunu mevduatta tutuyorum. Ben bu bir konut almak için, yatırım amaçlı değil, tırnak içerisinde oturmak için. Ne zaman almalıyım? Beklemeli miyim hocam önümü görmek için ya da mevduatta benim doğru zamanı nasıl tespit edeceğim? Bunu finansal okuryazarlık adına soruyorum. Yani o hangi işareti alırsam evet ya benim artık konut alma zamanım geldi diyebilirim hocam.
Başkanım öyle güzel sorular soruyorsunuz ki bu çok önemli. Paradan para kazanamadığınız zaman konut alacaksınız.
Bitti hocam. Çok güzel bir yanıt, evet.
Çok güzel bir
Yoksa paranız heba olur. Sakın şu an 5 milyonunuz varsa konut almayın. Bir sene bekle 2,5 milyon kazan. Tekrar ediyorum. Bir ülkenin güzelliği şudur. Paradan para kazanamadığın gün varlık edin kardeşim. Bu kadar basit.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bilgilendiriciydi. Bir başka programda yine işaretleri okumaya, finansal okuryazarlığı yaşayarak öğrenmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum hocam. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar başkanım.